Evet arkadaşlar, DoctorDonate YouTube kanalında yine bir içinden geçme programında bizimle birliktesiniz. Canlı yayında sizlerle birlikte olmanın haklı mutlu gururunu yaşıyoruz. DoctorDonate YouTube kanalında hangarda içinden geçmeye devam. Hadi bakalım, güvenlik gereğiyle sesler kapatıldı. İyi oyunlar beyler.
Team match, let's go.
Ulan sen ne diyorsun baba lo?
The blue team has scored for the first time!
Ne oluyor lan? O ne lan adam? <laughs> Arkadaşlar adamda nasıl bir hile varsa Emir ineğinde havada uçarken kafadan vuruyor.
Dead!
İşte kardeş ben böyle hileyi gördüğüm zaman dayanamıyorum ya Emirciğim. Beyler adamlarda hile var, soldan gidin.
Expired!
Bu ne oğlum? <laughs> Arkadaşlar A Emir'e bakar mısınız? A Emir'e. Her attığı kafa. Bu ne lan?
No mercy!
Emirciğim ben seni bir şöyle bir güzelce bir evireyim çevireyim ya. Kardeşim benim ya. Ay kardeşim benim.
Enemy down! Target down!
Kardeşim benim, öldün mü kardeşim?
Cover me!
Abi adama bak ya. <laughs> Uça uça adam öldürüyor. Uça uça. Adam ya kardeşim, adam oyuncu ya işte. Ulan yıllardır oyun oynadınız. Şöyle bir uça uça adam öldüremediniz ya. Şöyle bir bak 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 ineğe bak.
Reloading!
The blue team is in the lead.
Abi şöyle bir
Nice shot!
bak şöyle bir vuruş yapamadınız ya. Ulan yıllardır oyun oynuyorsunuz. Şu Emir gibi bir vuruş yapamıyorsunuz. Her attığınızı kafadan ya. Vallahi boşa yaşıyorsunuz çocuklar ya.
Expired!
Bak her attığını çocuk kafadan vuruyor bak.
Cover me!
Yani adam e-sporcu oğlum. Sizin gibi değil ya. Beceriksizler sizi.
Kill! Reloading!
Adam her attığını kafadan vuruyor ya. Bak yürü kardeş yürü. Başka bir tarafa yürü yürü.
Aa bak görüyor musunuz Emir'i? Her attığını kafadan vuruyor ya. Hiç adamda hiç kaçma yok yani. Hiç fire yok yani, fire. Allah Allah. Siz de yani o kadar oyun oynuyorsunuz. Milli takımlarda oyun oynuyorsunuz. Bu kardeşimiz gibi oyun oynayamıyorsunuz ya. Bak şu kardeşimiz var ya, şu kardeşime bak.
Target down. Cover me.
Her attığını kafadan vuruyor çocuk ya. Ulan. Bak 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 bak. Mesela bak görüyor musun? Ne kadar güzel oynuyor görüyor musun? Alp Salvador görüyor musun? Yani abi yani siz de çıkıp oyuncuyum diye geçiniyorsunuz ya.
Reloading. Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Cover me.
Abi adam neredeyse burada bile öldürecekti ya.
No mercy. Reloading. Expired. Blue team victory.
Hadi güle güle Emirciğim. Bir daha hile açma. Hadi yavrum, hadi yavrum, ikile. İkile le, ik, ikile. Al oltanı ikile. Kayış motordan çıkmadan ikile Emir'im ikile. Yavrum motordan çıkmadan ikile yavrum ikile. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Emir kardeşimizin göte tekmeyi bastık. Sıradaki gelsin. Evet, içinden geçme videolarını çok seviyorsunuz arkadaşlar. Ancak bildiğiniz gibi içinden geçme O S S P U B G hangar videoları da önümüzdeki günlerde gelecek. Oo, karşı tarafta Fatih var. Aman efendim, sizler de mi buradaydınız? Bu arada arkadaşlar As Ligi'nde olduğumuzu ve As çerçevesi taktığımızı herhalde görüyorsunuzdur. Bu ne lan? bire sekiz yenilen takıma verdi bizi.
Expired.
Oğlum beni niye yenilen takıma veriyorsunuz? Arkadaşlar bakalım şu yenilen takımı düzeltebilecek miyiz? O ne lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Abi acayip hileler. Fena hileler. Hem de peşinden takip ediyorlar bir de. Nasıl bir hileyse.
Kill.
Ben de seni takip ederim babacığım.
Reloading. Dead.
Expired!
Ne oldu lan ibiş?
Cover me!
Acayip hileler arkadaşlar. Öyle böyle değil. Ee, bire sekiz zaten yeniliyordu takımımız. Bakalım bunları kurtarabilecek miyiz hilelere karşı? Yani benim pek ya benim pek aklım ermiyor ama yani çünkü bizim takım acayip ölüyor. Yani bu benim yalnız başına yapabileceğim bir şey değil. Şuna bak. Vuruşa bak.
The red team is in the lead.
Abi acayip hileler ya. Acayip hileler beyler. Kardeş sen benim orada olduğumu nasıl anladın ya?
Nice shot!
Hayır da. Yani nasıl anladın? Ya tabii canım, bunlar e-sporcu ya. Hile değil tabii tabii tabii. Bunlar e-sporcu olduğu için direkt anlıyorlar yani.
Target down! Reloading! Enemy down!
Orada saklanıyorsun değil mi e-sporcu kardeş? Bak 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 bak.
No mercy!
Of. Fena temizledim. Abi biri oradan geliyor, biri oradan. Adam görüyor zaten.
Enemy down!
Abi yirmi beşe. Yok abi, direkt kafadan. Direkt kafadan.
Be careful! You're losing the game!
Yok abi.
The blue team doesn't have a lot of time left.
İmkanı yok beyler, imkanı yok. Yani adamlar zaten hile de bir de ölmüyor yani. Onu da eklediğin zaman zaten imkanı yok. Adamlarda görme mörme her bok var zaten yani.
No mercy!
Yok abi, ölmüyor. Ölmez abi, ölmez. Ya benim anlamadığım, yenilen takıma beni niye veriyorsun kardeşim? Ben yenilen takımın bekçisi miyim lan? He? Abi yenilen takımın bekçisi ben miyim lan?
Cover me! Enemy Red team victory!
<laughs> Hayret bir şey. Abi beni yenilen takıma niye veriyorsun oğlum? sekize bir olan takıma beni niye veriyorsun? Yani ben yenilen takımın bekçisi miyim lan? Hayret bir şey ya. Arkadaşlar For Luxa'da Urfalım'da ikisi de hileydi. Çok sağlam hileler vardı arkadaşlar. Arkadaşlar da ama yapacak bir şey yok. Ya bunları da görün işte yani böyle takımı kurtaramadık, ne yapalım? Artık bir sonraki maça bakacağız.
Adam direkt olduğumuz yere headshot atıyor. Direkt. Direkt yani. Yani sekize bir olduğundan ben anladım zaten. Yani ben gelene kadar adamlar bir kill almış. sekize bir ne lan? <laughs> Allah Allah. Abi yine yenilen takıma verme de ne alt edersen et ya. sıfıra sıfır ver ha. Güzel. Selamun aleyküm arkadaşlar. DoctorDonate YouTube kanalında bir içinden geçme programı kaydına hoş geldiniz. Hadi bakalım, takımların içinden geçmeye hazırız.
Team match, let's go.
Bu videomuz yarın yayınlanacak arkadaşlar YouTube kanalımızda. Şimdiden hepinize iyi oyunlar dileriz. Hadi bakalım.
First point for the red team.
Aman ölme birader. Aman ölme. S K S'yi aç. Hileyi aç, orada bekle. Tamam. Hiç ölme sen hiç. Sana biz yani vursak da ölme, vurmasak da. Tamam, sen ölme kardeş ama ben senin arkadaşlarını öldürürüm işte.
Kill. Reloading.
Sıkıntı orada. Sen ölmüyorsun da arkadaşların da mı ölmüyor acaba?
Nice shot.
Ne oldu? İbiş.
Expired.
Ne oldu inek?
Dead.
Yatın zıbarın lan. Hani ne oldu, ölmüyordunuz? Sen oradan niye çıktın? Hayırdır, görüyor musun yoksa he? Yok canım, görme yoktur sende ya. Şey vardır, e-sporcu olduğun için sende görme yoktur da. Orada olduğumuzu tahmin etmişsindir ya, ben anladığım kadarıyla. Yoksa yoksa yani ne demek ya? Görme mi? Aa, ne demek ne demek. Bak bizim elemana bir de
No mercy. Cover me.
Allah Allah, benim burada olduğumu nasıl anladın la?
Dead. Target down.
Oğlum yanlış yere bakıyorsun. Ben buradayım lan inek.
Dead. Reloading.
Evet arkadaşlar, adamların iç işlerine kadar sızdık. Adamlar şu anda ilk şoku atlatamadı. Şimdi içlerine sızacağım.
The blue team is in the lead.
Enemy down.
İçlerine sızarak içeriden çökerteceğim. Götünde patladı bomba. Evet, ölmez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşımız hiçbir şekilde ölmez abi. Hiçbir şekilde ölmek gibi bir niyeti yok. Şu bombaya bir otur bakalım. Şu bomba herhalde götünde patlar diye tahmin ediyoruz.
Evet, S K S'li kardeşimiz tık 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 tık. Abi bu ne ya? Bu ne biçim? Bu ne biçim bir hız ya? <laughs> Allah Allah. Abi hileler kudurdu. Hileler şu an çıldırdı abi. Kardeş Allah'ını seversen ayağımın altında bir gezme. Ya kardeş bak, senin var ya kafan mavi mavi.
Target down. Cover me.
Cidden bak dikkatimi çekmeye başladın. Sen ne yapıyorsun lan?
Reloading.
Abi ölmüyor ki. Adama illaki bir iki üç şarjör boşaltacaksın abi. Adam ölmüyor ki. Adama <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Tık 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 tık. Tamam öldük. Tık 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 öldük. Biz vuruyoruz. Yok abi ölmüyor. Kardeş sen bir geber orada hele.
Nice shot.
Sen ne yapıyorsun lan?
Cover me.
Anlaşıldı ya, bunlara eski taktikleri uygulayacağız.
Great.
Kardeş sen niye ölmüyorsun ya?
You're about to win.
Ben anlamıyorum ki.
The blue team is about to win.
Nice shot.
Kardeş sen niye ölmüyorsun?
Dead.
Killing spree for the blue
Target down.
Ho!
team! The blue team is unstoppable!
İkisi birden ölecekmiş.
Blue team victory.
Sen bir geber. Hadi yallah kardeşim. Hadi yallah. İkile. Evet. Karşı tarafı içeriden çökerttim. Evet arkadaşlar yani. Hadi sizin için bir son oyun daha atayım beyler. Abicim gerçekten götü başı dağıttınız ya gerçekten. Yani Allah var, çok iyi yenildiniz yani. Muhteşem yenildiniz. Hani var ya, inanılmaz bir yenilme meydana getirdiniz. Bu arada arkadaşlar şöyle profilimizden as olduğumuzu da bir gösterelim de bazı arkadaşlar sen as ol ben eşek gibi anırırım falan diyordu. Gördüğünüz gibi asız dört bin iki yüz yirmi otuz sekiz puanımız var. Onu da buradan söyleyelim. Evet. Şimdiden anırmaya başlasınlar arkadaşlar birileri. Hepsi lobide. Abi biraz acımasız oynar mısın demiş sohbet odasında. Tamam oynayalım. Oğlum yine yenilen takıma verdi lan beni. Selamun aleyküm. Arkadaşlar sol tarafı tutun. Ben doctordonate. Sizlere yardım için geldim ve buradayım. Karşı tarafta bildiğim kadarıyla ve duyduğum kadarıyla hile var. Sol tarafı tutun abi ve ölmeyin. Bunları halledeceğiz.
No mercy.
Şöyle bir. Sol tarafta bak, sol tarafta saklanıyorlar. Çıkmayın, çıkmayın abi. Tutun demek ne demek?
Killing spree for the red team!
Nice shot. Cover me.
Abi çıkmayın, çıkmayın abim.
The red team is unstoppable!
İsterseniz siz yayından çıkın. Abi biliyorum ben de hile olduğunu. Ben oyuna daha yeni geldim. Ben de hile olduğunu biliyorum. Siz şimdi isterseniz oyundan çıkın.
Expired! Clear!
Benim YouTube kanalıma gidin. Ben bunları yeneceğim. Paket yapacağım. Şu an video kaydındayım. Hadi. Sizle oynarım ben. Bunları bana bırakın. Mahvedeceğim bunları.
The red team is in the lead.
Aa, yok abi.
Target down!
Dinlemiyor ki takım. Ben ne yapayım abi?
Enemy down! Reloading!
Beyler bak çıkmayın abi, çıkmayın. Bunları duman edeceğim ya. Çıkmayın kardeşim. Çıkmayın kardeşim. Abi ne oluyor lan? Abiciğim bu nasıl bir... Abicim şerefsiz orayı görüyor, sağı görüyor, solu görüyor.
No mercy!
The red team is unstoppable!
Abi takım da dinlemiyor ki. Takım da dinlemiyor ki. Beyler oyundan çıksaydınız ben bunları mahvetmiştim biliyor musunuz? O kadar hızlı ölüyorsunuz ki abi benim oynamama izin vermiyorsunuz yani.
Expired!
Ben ne yapayım, nasıl kurtarayım sizin götünüzü? E ben de biliyorum oyunda hile olduğunu da. Çıksaydınız kurtaracaktım. Çıkmıyorsunuz da.
Be careful! You're losing the game!
The red team is about to win!
Arkadaşlar takım söz dinlemiyor ki, ne yapayım, nasıl kurtarayım ben bunları ya? Takım laftan anlamıyor ki.
Killing spree for the red team!
Target down!
Yemin ediyorum kurtarırdım arkadaşlar takımı. Çıksalardı kurtarırdım.
Red team victory!
Ama o kadar çok ölüyorlar ki benim yapacağım bir şey kalmıyor yani. Oğlum siz bu kafayla oyun oyun oynamayın lan, gidin başka iş yapın. Böyle oyun mu oynanır lan? Hileciler bunları ortaya almış arkadaşlar. Bir biri vuruyor, bir biri vuruyor, bir biri vuruyor, bir biri vuruyor. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir içinden geçme videosunun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka içinden geçme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar. Hadi eyvallah. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın ha.